Muhterem arkadaşlarım, hem siz değerli basın mensuplarımızın hem de ekranları başında bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarımızın yakından takip ettiği bir konu da zannederim Saadet Partimizin ev sahipliğinde gerçekleştirdiğimiz altıncı liderler buluşması olmuştur. on iki Şubat'ta Ahlatlıbel'de ilkini gerçekleştiğimiz, gerçekleştirdiğimiz bu toplantıların birinci turunun son toplantısını hafta sonu burada genel merkezimizde gerçekleştirme imkanı bulduk. Öncelikle değerli genel başkanlara teşekkür etmeyi bir vazife addediyorum. Hakikaten süreç boyunca sergiledikleri büyük bir samimiyet ve kararlılıkla bu kadar bugüne kadar gelme imkanını bulduk. Yaklaşık altı ay önce başlattığımız bu sürecin sonunda bugün çok daha kararlı ve umutluyuz. Bunu ifade etmekten de memnuniyet duyuyorum. Hiç kimsenin şüphesi olmasın, altı ay sonra ise milletimizin karşısına bugünkünden çok daha güçlü ve beklentilerinin tamamını karşılayacak projelerle karşılarına çıkacağımızı da ifade etmek isterim. Genel başkanlar olarak ülkemize ve insanımıza gösterdiğimiz ihtimamın gereği süreci hassasiyet ve titizlikle sürdürdük. Böylece sürdürmeye de devam edeceğimizin bilinmesi elbette hepimizin arzusudur. İktidarda bulunan bulunanların omuzlarında hissetmesi gereken sorumluluğu ne yazık ki hissetmedikleri bir dönemden geçiyoruz. Bu nedenle bizler hem muhalefette bulunmanın hem de iktidara aday olmanın sorumluluklarını omuzlarımızda hissediyor. Bu sebeple de kuyumcu titizliğiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biliyorum ki hem Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı hem de herkesin Cumhurbaşkanı olacak bir adayın belirlenmesi elbette bu masanın uhdesindedir. Aynı zamanda mecliste çoğunluğu oluşturacak olanlar da bu masanın etrafında bir araya gelen altı siyasi partinin milletvekilleri olacaktır. Ülkemizin tüm problemlerine çözüm üretmek amacıyla çıktığımız bu yolda kararlılıkla yürümeye ve insanımızın umudunu her geçen gün daha da pekiştirmeye devam edeceğiz. Rotamız belli. seksen beş milyon insanımızın hep birlikte güzel yarınlara ulaşmasıdır.
Bizler bu kararlılıkla yolumuza devam ederken Sayın Erdoğan da kendi yönetiminden duyulan memnuniyetsizliği hissettiğinde tekrarladığı şeyleri yeniden gündeme getirerek partisinin kaderiyle Türkiye'nin kaderini eşdeğer, eşdeğer göstermeye çalışıyor. Hepimiz aynı gemideyiz diyor. Doğru. Oysa zannederim ki bu film repliği bu sözlere en güzel cevap olacaktır. Sayın Erdoğan, deniz bitti. Duran gemi artık ilerleme fonksiyonunu kaybetmiş bir gemidir. Aynı gemide olup olmamanın da hemen hemen hiçbir özelliği kalmamıştır. Hepimiz aynı gemideyiz. Doğru. Ama birileri lordlar, lordlar kamarasında iktidar ortaklarıyla mehtabı seyrederken milletimizin büyük bir bölümü geminin alt katlarında sizlere sesini duyurmaya çalışıyor ama bir türlü başarılı olamıyor. Daha doğrusu siz kulaklarınızı tıkamış, vatandaşlardan gelen bu şikayetleri dinleme lütfunda bile bulunmuyorsunuz. Altın ve dövize yatırım yapmak bu gemide delik açmaktır diyorlar. Fakat Türk lirasının değerini tarihin en düşük seviyeler, seviyelerine indirerek en büyük deliği kendilerinin açtığının farkında bile değiller. Maalesef bu kadar gaflet, bu kadar duyarsızlık, bu kadar kör kütük olmak hadiseler karşısında anlaşılabilir gibi değil. İktidar sarhoşluğu başından beri var. Ama son zamanlarda iktidarda bulunmanın kendilerine sağladığı imkanlardan dolayı kendilerini çok rahat zannedenler, vatandaşın da kendileri kadar rahat olduğu zahabına kapılıyorlar. Şikayet olduğu zaman da şikayet edenleri azarlamaktan, onlara hakarette bulunmaktan çekinmiyorlar, hiç tereddüt etmiyorlar. Maalesef Erdoğan iktidarının akıl dışı politikaları nedeniyle Türkiye'miz her alanda dibe vuruyor, çöküyor. İktidarın yönetim tarzıyla da tıpkı batmakta olan Titanic gemisi gibi maalesef sanki çaresizlik içinde hareket ediyor. Titanic gibi bir geminin batışını Türkiye'miz için misal olarak vermek istemezdim ama görünen manzara da eğer gerekli tedbirler alınmazsa farklı bir sonuç doğurmaz. Bunu da görebiliyorum, biliyorum, anlıyorum.
Bu kadar duyarsızlık, bu kadar şikayete karşı kulaklarını tıkayan bir iktidara ben Türkiye'nin daha önce şahit olduğu kanaatinde değilim. Son zamanlarda iktidar her türlü şikayeti sanki kendisine karşı doldurulmuş insanlardan ibaret zannediyor. Vatandaşın hepsi çok rahat. Birkaç kişi sesini yükseltiyor ama bu sesini yükseltenler hakikaten canları yandığından, dertlerinin fazlalığından değil, sırf iktidarı yıpratmak için yapıldığını zannediyorlar. İşte bu kadar gaflet Türkiye'mizin kurtuluş ümitlerinin kaybolmasına vesile olur. Vatandaşlarımız da zannediyorum ki iktidarın bu gerçeği görmemesine rağmen iktidarın içine sürüklendiği acı tabloyu görüyorlar. Onun için bu iktidar gidicidir diyorum. Bunu sadece bir tahmin olarak söylemiyorum. Görüyorum maalesef bu gemi batıyor. Ama kemanlar çalmaya da devam ediyor. Hiç kimse endişeye kapılmasın. Biz haklı tepkileri ve bizleri susturmaya çalışan tüm bu kuru gürültüye inat dümenin başına geçmekte kararlıyız ve bu gemiyi güvenli ve salim bir rotaya mutlaka oturtacağız. Kırılan ve hasara uğrayan her ne varsa milletimizin bize verdiği destekle hızla onaracak ve hep birlikte daha güzel yarınlara doğru yol alacağız. Bu geminin su almasına sebep olan hususları bundan dolayı dikkatlerinize arz etmeyi bir vazife biliyorum. Çünkü problemler bilinirse çözümlerin ne olacağı konusunda da fikirler üretilebilir. En başta devletin temeli olan adaletsizlik geliyor. Adalet mülkün temelidir. Kaybolduğu takdirde iktidarın başta bulunanların talimatları ve onlara hizmet edecek bir adalet mekanizmasına adalet mekanizması denmez. Yapılan tayinlerden, ikazlardan maalesef bunun gerçekleşmekte olduğunu görüyoruz. İktidarın hoşuna gitmeyen kararları alan, alan hakimler hemen bertaraf ediliyor. Yerine iktidarı memnun edecek kararları alanlar geliyor. Adalet böyle tesis edilemez. Adaletin kamil manada tesis edilmiş olması iktidarın aleyhine karar verecek hakimlerin kendi yerlerinde sabit kalmalarıyla mümkün. Adalet bunun için mülkün temelidir. <laughs> Ama ne yazık ki tarihte Çok önemli bir ifade var. Ben devletim diyenler olmuş. Kimse devletin yerine kendisini ikame edemez, etmemelidir. Kendisiyle devleti özdeşleştirenler bu yanılgıya her zaman düşerler. on dördüncü Louis ben devletim demiş, özdeşleştirmiş kendisini. Şimdi de Sayın Cumhurbaşkanımız kendisini devletle özdeşleştiriyor. Devlet benim diyor. Olmaz. Hemen bunun arkasından bu devletin ekonomik yönden ayakta kalmasını, huzur ve barışın sağlanması için gerekli imkanların eğer yolsuzluk ve israfla yok edilmesi önlenemezse burada huzur olmaz. Maalesef bugün memleketimizde israf ve yolsuzluk adeta kural haline gelmiştir. Onun için iktidarda bulunanlar veya bu yolsuzluklardan faydalananlar neden bahsediyorsunuz diyorlar. Doğru. Onların imkanları maalesef bu gerçekleri görmeye fırsat vermiyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ve üçüncü meselemiz de maalesef ülkemizin artık işsizliğe ve üretmemeyi alışkanlık haline getirmiş olmasıdır. İnsanımız bıktı. İşsizim de diyemiyor, geçinemiyorum da diyemiyor. Çünkü bunu söyleyenler hemen tersleniyor, azarlanıyor. Ama bugün memleketimizin hem üretmemek, ihtiyacımız olan malları hem de işsizliğe çare bulamamak en büyük tehlike. İşsiz olan insan ümitsizliğe kapılır, köşesine çekilir. Allah muhafaza etsin, kendi hayatına bile son verebilir ki bunun mutlaka tedbirlerinin alınması icap eder. Peki bu söylediğim hususlara çözüm bulabilmek için iktidarda bulunanların güttüğü yol ne? Ben yaptım, oldu. Ben yaptıysam en doğrusunu yaptım. Sen kimsin de bana yol göstereceksin mantığı devlet yönetiminde karşılık bulmaz. Çünkü işin ehline verilmesi, liyakata önem verilmesi ülke problemlerinin çözümü için olmazsa olmaz şarttır. Sadece ülkeyi yönetmek değil, iş sahipleri bilirler, kendi işlerinin de rayında gidebilmesi ancak görevlendirdikleri insanların ehil olmasıyla mümkündür. Siz arabayı acemi bir şoföre verirseniz bu ucuza çalışacak diye o arabayı bir gün yardan aşağı atar. Arabada gider, içindeki yolcular da maalesef hayatlarını kaybeder, yaralanır. Böyle bir manzarayla karşı karşıyayız şimdi. Devleti yönetenler ehliyete, liyakate, güvenilirliğe maalesef gerekli önemi vermiyorlar.
Bir başka husus da ülkemizde toplumsal kutuplaşmaların giderek zirve yapmasıdır. İktidardan, iktidardan yana mısın, değil misin? Yana değilsen canın cehenneme tabiri caizse. İktidardan yanaysan affedersin ne haltı işlemiş olursan ol, gel ben seni kucaklarım mantığı yürüyor şu anda. Devlet böyle yönetilemez ki. Problemler böyle çözülemez ki. Halk böyle huzura kavuşmaz ki. Ama biz Allah nasip ederse altılı masa mensubu olan siyasi partiler olarak bu problemlerin tamamına çözüm bulmakta kararlıyız. Zaten ittifak ettiğimiz hususlar yaklaşımlarımızda bazı nüans olsa da farkları, farklar olsa da temelde bu problemleri görüyor ve bu problemlerin çözülmesi gerektiğine gönülden inanıyoruz. Bundan dolayı da çözüm bulacağımızdan da eminiz. Sayın Erdoğan'ın Türkiye'mizi gemi metaforuyla açıklayacaksak biz diyoruz ki bu gemi batarsa hepimiz bunun sıkıntısını çekeriz. Başta yöneticiler olmak üzere. Bu geminin nasıl yol alacağına ise aziz milletimiz önümüzdeki seçimlerde karar verecek inşallah.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.